Silahlı kuvvetlerin e, sahaya e, intikal ettirilmesi kararı e, zamanında alınabilmiş olsaydı, e, bölgeye en yakın birlikleri olan e, altıncı Kolordu, ikinci Ordu, üçüncü Ordu, Tugayların imkan kabiliyetleri derhal e, sahaya sürülmüş olabilseydi, e, belki de biz birinci günün sonunda e, kendi imkanlarıyla e, sahra tipi mutfak kurmuş, e, sahra tipi e, hastane imkanı maalesef GATA'nın kapatılmasıyla kapandı ama kendi birliklerinde bu imkanlar var. E, ilk müdahaleye yardım eden, daha ilk günden itibaren e, asayişin nasıl sağlanacağı noktasında e, etkin görev alabilen, daha ilk günden itibaren halkımızın yanında, yamacında olduğunu gösteren bir e, silahlı kuvvetler görecek idik. Silahlı kuvvetler hükümetin kendisine vereceği yetki e, çerçevesinde kullanılmalı. Ancak silahlı kuvvetlerin e, tüm karar verme sürecini siz siyasi iradeye bağladığınızda bu siyasi irade içerisindeki tüm karar aşamalarının, tüm organizasyonun da demokratik çerçevede işlemesi gerekiyor. E, baktığınızda e, başkanlık sistemi adı altında tek adamla yönetilen bir ülke durumuna düşüyorsunuz. E, maalesef kurumlar değil, e, sadece birkaç kişi ön plana e, çıkıyor ve bizler insanız. Yani bakın size söylüyorum, art niyeti bir kenara bırakıyorum. Bizler insanız. Yani o insanın o anda o felakete karşı reaksiyon gösterememiş de olabilir. Şimdi siz bunu tek adamın dudakları arasına bırakırsanız, kurumlar belli bir inisiyatif alma yetkisini elinden alırsanız, burada gördüğümüz gibi maalesef durumlarla karşı karşıya geliriz. Bakın yaklaşık yirmi yıldır bu ülke tek adam tarafından yönetiliyor. Yani bu yirmi yılda yaşadıklarımızı tek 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 alt alta koyalım. Buna benzer yüzlerce olay yaşadık. Bakın küçük ölçekli de olsa biliyorsunuz ateş düştüğü yeri yakıyor. Yani baktığınızda küçük bir şehir gibi olsa, küçük bir ilçe gibi olsa, küçük bir yangın gibi olsa benzer felaketleri yaşıyorsunuz. Ancak ben şu ana kadar sekizinci gün hiçbir istifa haberi görmedim. Yahu ben de sorumluluklarımı yerine getiremedim. Şundan dolayı eksikliklerim vardı. Bu görevin daha iyi yürütülebilmesi için şu an yüz binlerce insanın canı ortada. Bunların kurtarılabilmesi için ben de istifa ediyorum. Kapasitesi daha yüksek, bu işi yapabilecek insanlara yol açıyorum denmesi lazım. Bu zihniyet değişmez ise Bedrettin Bey, üzülerek söyleyeyim ki yeni felaketlere kapı aralarız. Devletin kurumları arasında, devletin birlikte organize, senkronize çalışması gereken kurumları arasında bir e, ikircikli durum mevcut. Hangi kurum ön plana çıkacak? Hangi S T K ön plana çıkacak? Hangi bağış hangi kurumda toplanacak? E, maalesef e, çok üzülerek, kaygı verici bir şekilde söylüyorum. Topyekün seferber olmamız gereken bir durumda dahi e, biz bu kaygıları taşıyoruz. Yani bakıyorum e, bir yardım e, geliyor, şehrin dışında bekletiliyor çünkü şuradan gelmiş deniliyor. Bir e, uluslararası yardım e, gönderiliyor. Aa, şöyle bir komplo teorisine dayandırılıyor. Hakikaten e, burada devletin kurumları arasında bir çekişme, bu kurumları yöneten liderler arasında bir çekişme ve maalesef tek adam yönetiminin getirdiği bir korku iklimi var. E, bunların hepsi birleşince de sistem tıkanıyor. Silahlı kuvvetler on beş Temmuz sürecinde maalesef ötekileştirildi. Üniformalı bir kişinin sokakta olması devlete ihanet gibi algılandı. Görevinin başında olan insanlar, silahlı kuvvetler on beş Temmuz'da bir felaketti. E, başımıza gelen devletin sisteminin, e, devletin varlığının bir şekilde e, nedenini bilemiyoruz. Birçok soru işareti var. E, bir şekilde böyle riskli olduğu bir dönemdi. O dönemde görevinin başına giden tüm subayları, tüm personeli, tüm astsubayları e, tutukladık. Üstüne işkence ettik. Üstüne ihraç ettik. Şimdi baktığınızda silahlı kuvvetler bilinçli bir şekilde e, imkan kabiliyetleri daraltılarak, liderlik edebilecek liyakatlı kişiler ihraç edilerek, sadece siyasi iradenin dudaklarına bakan e, kişilerden komuta kademesi seçilerek e, maalesef e, devletin en etkin kurumu pasifleştirildi. En hafif ifadeler. Sözlerimi çok düşünerek seçiyorum, kusura bakmayın. Bu tür dönemde e, çok böyle e, düşünmeden ifade etmek istemiyorum. Çünkü çok büyük bir kurumdan konuşuyoruz. Silahlı kuvvetler bizim göz bebeğimiz. E, benim de yirmi dört yıl üniformasını giydiğim bir kurum. Ancak e, bu halde e, karar alamayan, e, personelini tam olarak harekat alanına zamanında intikal ettiremeyen, e, ekipmanlarını, imkan kabiliyetlerini e, bir tek adamın dudağına bağlamış bir silahlı kuvvetleri görmek de beni üzüyor ve duygulandırıyor açıkçası. Bizler yüz binlerce yetişmiş insanımızı, sadece silahlı kuvvetlerde değil, devletin her kurumunda yetişmiş insanımızı sistemin dışına çıkarttık.
Bu liyakatlı, tecrübeli, yetişmiş insanları sistem dışına çıkarttığınızda devletin kurumları ve sistem çöküyor. Bence yol yakınken hatadan geri dönülmesi gerekiyor. Bakın net olarak söylüyorum. Şu anda e, bizim cezaevlerimizde üç yüz bine yakın siyasi tutuklumuz var. Doktorumuz var, hemşiremiz var, öğretmenimiz var, teknisyenimiz var. Deprem bölgesinde biz bunlara ihtiyaç duyuyoruz. Liyakatlı personelden bahsediyoruz. Yıllarını devlete, sisteme vermiş olan insanlar var. Ben yapılması gereken birinci şeyin bu süreci geçmiş hataları da telafi edecek şekilde, toplumsal barışı sağlayacak şekilde, küskünlükleri, kaygıları, algıları, ön yargıları ortadan kaldıracak şekilde yönetmemiz gerekiyor. Bu kapıyı açmamız, bu kapıyı aralamamız gerekiyor. Ancak bu şekilde kaybettiğimiz imkan kabiliyetleri çok hızlı bir şekilde yerine koyarız. Ancak bu şekilde gerek bu felaketten daha az e, hasarla çıkarız, gerekse de müteakip felaketlere hazır oluruz diye düşünüyorum. Bu denli büyük bir felakette milletimizin, devletimizin tüm imkanları, tüm kabiliyetleri, insanımızın tüm katkıları topyekün seferber edilmelidir. Ben sosyal medyada üzülerek görüyorum. Şucu, şuradan, buradan, şu kurumdan, şu siyasi partiden, şu devletten, şuradanla başlayan pek çok noktada yardımların önünün kesildiği, imkan kabiliyetlerin önünün kesildiğini görüyorum. Lütfen yapmayın. Canımız, canlarımız orada. Ee, bu insanların e, hayata tutunabileceği tek şey belki de bu tarz böyle faaliyetler. E, bunları engellemeyin. Siyasi kaygıları bir kenara bırakın. Yaşatmaya odaklanalım. E, yaşatmaya odaklanalım. Yaşatmaya odaklanalım.